Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz futbolda özgüven. Futbolda özgüven çok önemli. Saha içinde yeteneğimizi sergilemek için özgüvenimizin, motivasyonumuzun yüksek olması lazım. Bunu antrenmanda yaptığımızı sahada da göstermemiz için özgüvenimizin yüksek olması lazım. Bugün sizlere bir video paylaşacağım. Sahada yakaladığım ufak ufak videolar. Bu benim özgüvenim ve rahatlığımdan dolayı paylaşıyorum. Sizlerin de böyle yapmanızı istiyorum. Sahada rahat olmanızı, antrenmanda öğrendiğinizi sahaya aktarmanızı istiyorum. Antrenmanda öğrendiğimiz ayak içi, uzun pas, topla ilişkimiz, dönüşler, sağa dönüş, sola dönüş, çevre kontrolü, bunları bugünkü videomuzda göreceksiniz. Bunlara çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü saha içindeki özgüvenimiz, rahatlığımız, yeteneğimizi gerçekten sahaya vermemizi sağlar. Videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın.